Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için söz verdiğim gibi Sen Çal Kapımı setinden yepyeni fotoğraflar gelir gelmez sizlere sunuyorum. İşte arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bursin'in beşinci bölüm çekimlerinden olan görüntülerini sizlere takdim ediyoruz. beşinci bölüm çekimleri Antalya'da devam ediyor ve Antalya'da bir şelale etrafında çekim var. Eda ve Serkan çiftinin çekimleri var. İşte arkadaşlar, o çekimlerden olan görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Hande Erçel'in de elinde e, sahne sözleri var ve onları ezberlemeye çalışıyor. Sizlere canlı canlı yepyeni gelen fotoğrafları anında iletiyoruz. Bunun için kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımızda bulunmaktadır ve hiçbir yerde çıkmadan kanalımızda fotoğrafları ve videoları anında yayınlıyoruz. Dizimizin reytingi günden güne artmaya devam ediyor ve zirvenin tek sahibi diyebiliriz. Çünkü Serkan ve Eda çiftini tüm gençlik sevdi, herkes sevdi ve dördüncü bölümüyle de dün akşam Sen Çal Kapımı dizisi zirvenin tek sahibi oldu. Hoşça kalın arkadaşlar.